Şeye bir gitmek istersen.
Selamun aleyküm sevgili canlar. Bugün 26 Mayıs 2023 günlerden mübarek cuma. Av disiplinimiz LRF. Ne diyoruz? LRF candır, gerisi heyecandır. LRF avımız bugün Kartal sahillerinde şöyle sevgili Akın kardeşimle birlikte yaptık.
Evet.
Kartal'da LRF sezonunu açtık.
Güzel bir
Başarılı da olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü bize skor lazım değil, keyif, heyecan lazım. LRF'nin canlılığı lazım. Ne diyoruz hep? LRF candır, gerisi heyecandır. Kullandığımız ekipmanlarımız da kamışımız Dam Yagi 2.10 boyunda, 2.12 atarlı. Makinamız Ceymar 25'lik, ipimiz 0 6 8 örgü ipimiz var. İkili köstek, silikonumuz Baby Worm beyaz, iğnemiz 7 numara, misafirimiz sevgili Akın kardeşim. Akın'ım, var mı söyleyeceğim bir şeyler?
Vallahi güzel bir gün gece geçirdik Ali ile beraber. Hava güzeldi, LRF'ye uygundu. Balık da çok olmasa bile zevkimizi aldık. Güzel geçti. Herkese buradan hayırlı geceler diliyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederim Cansın. Biz de sana ayağına yüreğine sağlık diyoruz. Hoş geldin. Böyle farklı bir konseptte bir video olmuş oldu. Bizde kalın, balıksız kalmayın canlar. LRF candır, gerisi heyecandır. Başkası yalandır. O yüzden de canlar LRF'ye devam.